Herkese merhaba. Almanya Pod programının yirmi birinci bölümüyle beraberiz. Programı takip edenler bilecektir. Geçtiğimiz hafta Hristiyan Demokrat Birlik Partisi C D U'yu yirmi yıllık iktidar süreci, Merkel'in emekliye ayrılacak olması, yeni parti liderliğinin otorite sıkıntısı içerisinde olması, partinin korona krizinin yönetiminde başarısız bulunması ve son olarak da yolsuzluk skandalları ile alınması üzerinden değerlendirmiş ve yaşadığı oy kayıplarını açıklamaya çalışmıştık. Programın son bölümünde de Almanya'nın adeta halk desteği anlamında popülaritesi roket gibi fırlayan bir Yeşiller Partisi'nden kısaca bahsetmiştik. Elbette Yeşiller Partisi'nin neden bu derece önemli oranda oy arttırdığını açıklamak gerekiyor ki bu durum Almanya'daki mevcut siyasi havayı anlayabilmek için de çok önemli. Yeşiller Partisi üzerine partiyi çok yakından tanıyan biriyle belki önümüzdeki hafta, belki biraz daha geç ama mutlaka Eylül ayındaki federal seçimlerden önce bir analiz programı gerçekleştireceğiz. E, tabii ki yine Sosyal Demokrat Parti S P D için de böyle bir program gerçekleşecek. Son yıllarda bu kadar istikrarlı oy kaybı yaşaması, daha kötüsü gelecek vaat etmekten oldukça uzak bir görüntüde olması S P D'yi de incelenmeye değer kılıyor. Haftanın konusuna geçmeden önce geçen haftadan devam eden şu durumu son bilgi olarak vermek isterim. Birkaç gün önce gerçekleşmiş olan Bugün Seçim Olsa anketine göre C D U C S U Birlik Partilerinin oy oranı toplamda yüzde yirmi altıya kadar gerilemiş durumda ve yükselen değer Yeşiller Partisi de yüzde yirmi üçe kadar yükselmiş durumda. Artık ciddi ciddi Almanya tarihinde bir ilk mi gerçekleşecek, Yeşiller Partisi'nden bir başbakan mı çıkacak sorusu soruluyor. Yine tabii ki Hristiyan Demokrat Birlik Partisi'nin olmadığı bir hükümet mi kurulacak diye soruluyor. Ee, yine S P D aynı şekilde kan kaybına devam ediyor ve oyları yüzde on altı son ankete göre. Sevindirici olan ise belki bu anket sonuçlarına göre bir ara oyları yüzde on beşlere kadar yükselmiş olan aşırı sağ A F D Partisi'nin genel son anketlerde yüzde onların altında kalıyor olması. Buradan pek yukarı çıkamayacağı da anlaşılıyor. Tabii önemli, sürpriz, kırıcı, yıkıcı gelişmeler diğer partiler adına veya Almanya siyasetinde gerçekleşmezse. Gelelim bu haftanın konusuna. Daha önceki programlarda değinmiştim. on yıldır Almanya'da yaşıyorum ve bu on yılın tamamını Frankfurt şehrinde geçirdim. Frankfurt sanıldığı gibi sadece bir ekonomi merkezi değil. Yani Avrupa Merkez Bankası'nın burada olması dolayısıyla ve diğer dev finans firmalarının ve diğer büyük bankaların burada olması nedeniyle Almanya açısından etkili bir yer değil. Yani neden sadece bu değil? Frankfurt Almanya'nın gerek politik tarihinde bu anlamda ilk parlamentonun burada gerçekleşmiş olması, ilk anayasanın burada oluşturulmuş olması, bin sekiz yüz kırk sekiz ve bin dokuz yüz altmış dokuzlardaki devrimci hareketlere ev sahipliği yapmış olması gibi tarihsel nedenlerin yanında bugünkü politik hayatta da çok önemli bir yere sahip Frankfurt şehri.
Hatta gizli başkent olarak da anılan bir şehir. Başta C D U ve Yeşiller Partileri olmak üzere tüm partilerin Hessen eyalet örgütlenmeleri ve eyaletin en önemli şehri olması nedeniyle Frankfurt örgütlenmeleri çok etkilidir. Bu bölgede alınan kararlar partilerin genel merkezlerine de yön verecek kadar etkilidir. Ve evet, böyle önemli bir etkiye ve geçmişe sahip Frankfurt şehrinde geçtiğimiz ay on dört Mart tarihinde hatırlayacağınız üzere yerel seçimler gerçekleşmiş ve Frankfurt Parlamentosu milletvekilleri belirlenmişti. Şimdi sıra şehir parlamentosunda kurulacak koalisyon hükümetinde. İşte burada bugünün konusunu oluşturan çok önemli bir detay ortaya çıkıyor. Frankfurt'ta oluşturulması muhtemel bir Rot-Rot-Grün koalisyonu, yani kırmızı kırmızı yeşil koalisyonu, yani Sosyal Demokrat Parti, Sol Parti ve Yeşiller Partisi koalisyonu Almanya geleceğini önemli oranda etkileme potansiyeline sahip. Özellikle federal parlamento seçimlerinin gerçekleşmesine altı aydan az bir süre kalmış olan şu ortamda. Fakat bu durum çok kolay değil. Sadece Yeşiller ve Sosyal Demokratlar bir iktidar oluşturmak istese belki daha kolay ve olma ihtimali daha mümkün. Fakat Sol Parti gibi birçok ana akım siyasi harekete göre marjinal olarak değerlendirilen sosyalizm ve hatta komünizm talep eden bir partinin iktidar olması Almanya'nın kaldırabileceği bir şey değil ve realist değil görüşü birçok uzmanın görüşü. Ülkenin doğusunda Sol Parti tarihi mirası gereği her zaman iktidara yakın bazı eyaletlerde. Fakat Almanya geneli açısından, federal Almanya açısından bu pek de tartışılan bir konu değil. Aslında halkın istemesine rağmen tartışılan bir konu değil. Daha doğrusu diğer koalisyon seçenekleri ile kıyaslandığında halkın önemli oranda Rot-Rot-Grün, yani Sosyal Demokrat Parti, Sol Parti ve Yeşiller Partisi koalisyonunu tercih ettiğini görüyoruz. YouGov araştırma firmasının iki bin on dokuzdaki araştırmasına göre Almanya'da halkın yüzde yirmi beşi Rot-Rot-Grün koalisyonunu açıkça sıcak bakıyor. İkinci sırada C D U Yeşiller ve Liberal Parti koalisyonu, yani Jamaika koalisyonu deniyor. Jamaika bayrağını oluşturduğu için partilerin renkleri. Ve bu koalisyonun da halktan desteği yüzde on beş oranında. Halkın üçüncü sırada desteklediği koalisyon modeli ise C D U ve Yeşiller Partisi koalisyonu. Bunların da halktan desteği yüzde on dört oranında. Ve belki daha önemlisi parti tabanlarının da önemli oranda bu koalisyon modeline sıcak bakıyor oluşu aslında. Üç partinin tabanının da bu koalisyonu desteklediği biliniyor. Yine YouGov firmasının iki bin on dokuzdaki araştırmasına göre örneğin Yeşiller Partisi'nin seçmeni yüzde elli dört oranında bu koalisyonu tercih ediyor. Gerek S P D'de gerekse Sol Parti'de bu desteğin daha yüksek olduğu biliniyor. Yeşiller Partisi seçmeni C D U Yeşiller Koalisyonunu da aslında tercih etmiyor. Yeşiller seçmeninin sadece yüzde yirmi beşi C D U ve Yeşiller Koalisyonunu destekliyor. Aslında böyle bir koalisyonun örneği Almanya'da daha önce gerçekleşmiş. Aşağı Saksonya, Thüringen, Berlin ve Bremen eyaletlerinde bu koalisyonlar görüldü. E, halen Berlin'de ve Bremen'de devam ediyor örneğin. Fakat Doğu eyaletlerinde bu durumun görece daha normal olduğunu ve daha uygulanabilir olduğunu tahmin etmek zor değil. Az önce değinmiştim tarihi miras gereği. Buna istisna olarak Bremen eyaletinde de görülüyor. Fakat Bremen çok küçük bir eyalet. Almanya'nın belki de en küçük eyaletlerinden biri. Hal böyleyken neden bu koalisyon modeli federal düzeyde bu kadar zor? Biraz incelenmesi gerekiyor. İlk olarak uzmanlar Almanya'nın böyle bir sol birlik ile yönetilmesini önemli bir kırılma olacağı endişesiyle zor olarak görüyorlar. İkincisi, benzer birçok ortak hedef ve seçim vaadine rağmen partiler arasında önemli ayrılıkların da mevcut olması. Örneğin Yeşiller Partisi Sol Parti ile sert farklı görüşlere sahip ve açıkça birbirlerini eleştiren partilerdi aslında. S P D'nin iki partiyle de uyumlu konseptlere ve yönetim hedeflerine sahip olduğunu söyleyebiliriz. Ki bugünkü mevcut S P D Başkanı Saskia Esken de böyle bir koalisyonu önümüzdeki seçim için tercih ettiğini ve bunu da mümkün gördüğünü ifade etti. Federal düzeyde bu koalisyona en yakın koalisyon S P D ve Yeşiller arasında doksan sekiz iki bin beş yılları arasında uygulanmıştı. iki bin beş yılından itibaren ise bildiğiniz üzere Başbakanlık Angela Merkel liderliğinde Hristiyan Demokrat Birlik Partisi'nde ve son iki dönemde de büyük koalisyon olarak Hristiyan Demokrat Birlik Partisi ve S P D tarafından kurulmuş durumda. Tekrar Frankfurt konusuna dönmek gerekirse şu anda şehirde seçimlerde birinci parti olarak çıkmış olan Yeşiller Partisi'nin izleyeceği politika büyük önem taşıyor. Kulis bilgilerine göre parti yönetimi tabanının aksine C D U ile hükümet kurmaktan yana. S P D ve Sol Parti koalisyon kurulması için istekli olduklarını açıkça beyan ettiler. Hatta her üç partiden parlamentoya seçilmiş birçok milletvekili böyle bir koalisyonun kurulmasını istediklerini açıkça ifade ettiler. Ayrıca kamuoyunca da böyle bir talep, hatta baskı var denebilir. Bildiğiniz üzere Frankfurt Almanya'nın en kozmopolitik şehirlerinden biri. Bu şehrin de bu yapıyı yansıtacak bir koalisyonla yönetilmesi isteniyor. Son olarak elliden fazla sivil toplum örgütü ve bireysel imzacı kişi Yeşiller, S P D ve Sol Parti'ye, bunun yanında diğer küçük partilere de bir mektup yazarak böyle bir koalisyonun kurulmasını açık mektupla talep ettiler. Mektup sadece koalisyon talebi değil aslında, ödenebilir konut, çevre koruma ve toplu taşıma gibi konularda da taleplerde bulunuyorlar. Böyle bir koalisyonun kurulması için çok aksiyonun da düzenlendiğini görüyoruz Frankfurt'ta. Özellikle sosyal medya üzerinden belli grupların bir kamuoyu baskısı yapmak istediği aşikar. Progressive Frankfurt, İlerici Frankfurt adı altında oluşturulan sayfalarda Rot-Rot-Grün, S P D, Sol Parti ve Yeşiller koalisyonu ile ilgili teşvik edici açıklamalar yapılıyor. Bu partilerin ortak programlarına atıflarda bulunuyorlar ve ortak hedeflerin olduğu ön plana çıkartılıyor. Sonuç olarak konu Yeşiller Partisi'nin ellerinde aslında. Gerek Frankfurt'ta gerekse Almanya çapında. Parti yönetimi tabanının sesine mi kulak verecek, yoksa Hessen Eyalet Parlamentosu'nda görüldüğü gibi Frankfurt Şehir Parlamentosu'nda da bir Yeşiller ve C D U koalisyonunu mu kurmak isteyecek? Ee, önümüzdeki günlerde göreceğiz.
Aşikar olan Yeşiller Partisi'nin Frankfurt'ta vereceği karar Almanya çapında etki uyandıracağı. Parti eğer Rot-Rot-Grün yerine C D U ile ittifak yaparsa Almanya genelinde de bu ittifaktan yana olduğunu ve kendisine oy veren seçmeni C D U ile koalisyon için oy vermiş olduğunu göstermiş olacak. Yeşiller C D U koalisyonunun seçmen tarafından pek arzu edilmediğini az önce sizlere vurgulamıştım. Bu anlamda Yeşiller için karar verici ve kısmen de zor günler bugünler. Partinin vereceği kararı önümüzdeki günlerde göreceğiz. Belki Almanya tarihi açısından da önemli kırılmaya neden olacak bir gelişme. yirmi birinci bölümü bu konuyla tamamlamış olalım. Dinleyen herkese çok teşekkür ederim. Herkese güzel bir hafta dilerim. Sağlıkla kalın, hoşça kalın.